Müsaadenle anacığım. İşe geç kalmayayım, gidiyorum.
Hayırlı işler oğul, güle güle. Akşam eve erken gel, bekliyor. Gecikme.
Olur, gecikmem.
Ben pazara alışverişe gidiyorum.
Her şeyin en güzelini giymek, yemek, en güzel hayatı yaşamak istiyorum. Artık yüzünüze bakacak halim de kalmadı. İkinci defa evden kaçıyorum. Beni aramayın, bulamazsınız. Bulsanız da gene kaçarım. Benden kurtulmak istiyorsanız canımı alın daha iyi.
Sana geçmişimi anlattım. İzin ver bugünümü de anlatayım.
Hayır. Hiçbir şey anlatmanı istemiyorum. Beni seviyor musun? Sen bunu söyle bana.
Seni seviyorum, ölesiye seviyorum.
Bu yeter işte. Bana? Ne oldu? Neyin var ana? Eğer ben de onu bulup kemiklerini kırmazsam, saçlarından sürükleyip getirmezsem bana da adam demesinler.
Oğul! Yalvarırım gitme oğul. Benim ölümü çiğneyip gidersin ancak. Bırakmam seni. Benim orospudan kızım yok artık. Gitme, ne olur. Hayatımızı zehretme. Kendini beni düşün. Sana bir şey olursa yaşayamam, ölürüm. Yapma, gitme oğul. Kardeş katili mi olacaksın? Gitme ne olur, gitme.